Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz 12 Kasım 2025 Çarşamba'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Gündeme çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da Başbakanın sosyal yardımlarla ilgili açıklaması tepki çekti. Aslında Başbakanın belirttiği hususların doğru olmadığı belirtiliyor. Bu konuda da yine bu muhalefetin açıklamaları var. Bunları detaylıca birazdan konuşacağız. Yine hava durumuyla alakalı malum bir kısa süreli sıcak hava etkisindeydi Avrupa. Ancak Almanya'ya hafta sonu kış geliyor tam manasıyla kar yağışı bekleniyor. Ev sahibi ve kiracılara yönelik bir müjde var. Bir mahkeme süreci hem ev sahibi hem de kiracıları çok yakından ilgilendiriyor. Yine Almanya'da bir patates skandalı var. Bunun detaylarını da aktaracağız. Tüm başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Başlıklara geçeceğiz. Avrupa'da gündem sıcak ancak ondan önce Türkiye'den gelen acı bir haber var. Maalesef Türkiye yasta. Türkiye'de 20 asker şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada askeri kargo uçağının Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmesi nedeniyle 20 askerin şehit olduğu açıklandı. Gerçekten çok acı bir durum. Herkesi, hepimizi derinden sarsan bir durum. Biz de bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalan ailelere de sabırlar diliyoruz. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Şimdi geçelim gündeme. Almanya'da Kasım ayında hava geçişkenlikleri önemli oranda arttı. Haftanın ilk günlerinde Basel'den Frankfurt'a kadar 22 dereceye ulaşan sıcaklıklar hafta sonuna doğru yerini kuzeyden gelen soğuklara bırakacak. Meteorologlara göre bu sert düşüşle birlikte ülkenin kuzey ve doğu kesimlerinde kar yağışı bekleniyor.
Almanya'da hava durumu bu hafta Kasım ayına göre rekor sıcaklıklarla başlayıp karla bitecek bir döneme giriyor. Normalde Kasım ayında ortalama 4 derece olan sıcaklıklar bu hafta 20 derecenin üzerine çıkıyor. Ancak bu kısa süreli bahar havasının ardından ülke genelinde sert bir soğuk hava dalgası bekleniyor. Alman Meteoroloji Servisi verilerine göre Perşembe ve Cuma günleri özellikle Basel-Frankfurt arası sıcaklıklar 22 dereceye kadar çıkabilir.
Ancak hafta sonu için tam tersi bir tablo yaşanacak. Cumartesi sabahı itibariyle kuzeyden gelen soğuk hava etkili olacak. Sıcaklıklar hızla düşecek, özellikle sıcaklıkların doğu bölgelerinde 5 derecenin altına inmesi bekleniyor. Pazar gecesiyle birlikte ise ülkenin kuzey ve doğu kesimlerinde kar yağışı bekleniyor. Bazı bölgelerde karla karışık yağmur, bazı yerlerde ise tamamen beyaz bir sabah görülebilir.
Evet, soğuklar Almanya'ya artık geldi diyebiliriz. Uzmanlar da vatandaşları ani sıcaklık değişmelerine karşı uyarıyor. Biz de bu konuda vatandaşları dikkatli olmaya çağıralım. Şimdi Almanya'da Başbakan'ın bir açıklaması var ve gerçekten de gündemde önemli bir yer etti. Çünkü Başbakan Merz sosyal yardımlarda 5 milyar euroluk tasarruf sözü verdi ama rakamlar umut vermiyor. Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre bu hedefe ulaşmak için 588 bin kişinin Bürgergeld sisteminden çıkması gerekiyor.
Almanya'da Bürgergeld reformu hükümet içinde yeni bir kriz yarattı. Başbakan Friedrich Merz sosyal yardımlarda %10 oranında kesinti yaparak bütçeden 5 milyar euro tasarruf etmeyi hedefliyor. Ancak Çalışma Bakanlığı'nın tahminleri çok daha mütevazi. 2026 yılı için öngörülen gerçek tasarruf miktarı sadece 86 milyon euro. Bu büyük fark reformun etkinliği konusunda ciddi soru işaretleri doğurdu. Bakanlık raporuna göre asıl tasarruf ancak daha fazla Bürgergeld alıcısının işe yerleştirilmesiyle mümkün olabilir. Uzmanlara göre cezalar ve yaptırımlar sistemi tek başına işe yaramıyor. Çalışma Bakanlığı hesaplarına göre 100 bin kişinin Bürgergeld yardımlarından çıkması yıllık 850 milyon euro tasarruf sağlayabilir. Merz'in 5 milyar euroluk hedefi için ise bu sayının yaklaşık 588 bin kişiye ulaşması gerekiyor. Bu da 310 binden fazla hane anlamına geliyor.
Evet, tabii Başbakan'ın bu açıklamaları uzmanlara göre çok da gerçeği yansıtmıyor malum. Yüz binlerce kişinin işe dönmesi gerekiyor Almanya'da. Başbakan'ın bu sosyal yardımlardan tasarruf edeceğiz açıklamasının gerçeğe dönebilmesi için. Ancak şu anda hani o Bürgergeld kaldırılıyor, İşte başka bir sosyal yardım temel geçim güvencesine geçiliyor dedik. Ancak bu değişikliğin bile Almanya'ya kazandıracağı tasarruf sadece 150 milyon euro. Yani bir devlet için, Almanya için gerçekten komik rakamlar. Bunca sosyal yardımlardaki kemer sıkmaya rağmen.
Ama bir taraftan da hükümet diyor ki işe gidin. Ancak gelecek yıllarda Almanya'da iş piyasası daralacak ve birçok maalesef vatandaş işini kaybedecek. Onu da geçtiğimiz günlerde sizinle paylaşmıştık. Uzmanlar da Başbakanı bu noktada uyarıyor, ona tepki gösteriyor. İş piyasası bu büyüklükte bir istihdamı kaldıramaz deniyor. Yani 588 bin kişinin işe dönmesi şu an itibariyle Almanya'da mümkün değil. Çünkü birçok sektörde vasıfsız işçilere yönelik uygun pozisyon eksikliği de artık bir gerçek. Yani bazı eyaletlerde hatta uzun vadeli işsizlik oranları da daha da fazla yükseliyor, yükselecek. Bu süreçte şimdi hükümetin aldığı bu sosyal yardımlardaki değişimin ne derece doğru olduğu bir kez daha tartışılacak. Şimdi tabii Almanya'da tartışmalar devam ediyor. Yeni bir gelişme de var. O da ev sahibi ve kiracıları çok yakından ilgilendiriyor. Gerçekten onları çok yakından ilgilendiren, çünkü hukuki bir süreç başlıyor. Ev sahibi ve kiracılar sevinecek bu hukuki süreçle alakalı, çünkü Almanya'da ev sahiplerini zor durumda bırakan, kiralara da yeni zamların gelmesine yol açan emlak vergisi sistemi yeniden yargı önünde. Mahkeme kararı milyonlarca mülk sahibinin ödeyeceği vergi tutarını kökten değiştirebilir.
Almanya'da milyonlarca ev sahibi ve kiracıyı yakından ilgilendiren yeni emlak vergisi Grundsteuer'ın iptali gündemde. Federal Maliye Mahkemesi reformun adil olup olmadığını ve mülk sahiplerinden haksız vergi alınıp alınmadığını araştırıyor. Davalarda özellikle mülk sahiplerinden alınan vergilerin gerçek kira gelirine göre değil, varsayılan kira değerine göre hesaplanmasının adil olmadığı savunuluyor. Yeni sistemde arsa değeri, soğuk kira, bina tipi ve inşa yılı gibi kriterler kullanılıyor. Ancak bu formül birçok bölgede kira değerini olduğundan yüksek gösteriyor ve buna bağlı olarak vergi yükü artıyor. Emlak vergisi yalnızca mülk sahiplerini ilgilendirmiyor. Çünkü yasa gereği bu vergi kiralara da yansıtılabiliyor. Yani olası bir vergi artışı kiracılar için de yeni zam anlamına geliyor.
Almanya'da bu yıl rekor düzeyde patates üretimi yapıldı. Ancak bu bolluk çiftçiyi sevindirmedi. Aşırı arz nedeniyle fiyatlar dibe vurdu. Birçok üretici ürünlerini satamayıp tarlada çürümeye bıraktı. Aşağı Saksonya'da bir çiftçi 400 ton patatesi biyogaz tesisine göndermek zorunda kaldı. Yani piyasaya sürmedi, bir nevi o patatesleri çöpe attı. Çiftçiler marketleri ise yerli değil Mısır veya İsrail patateslerini satmakla eleştiriyor.
Almanya'da bu yıl patates bolluğu yaşanıyor. Yaşanan üretim fazlalığını bahane gösteren bazı çiftçiler patatesleri çöplere dökmeye başladı. Özellikle Aşağı Saksonya eyaletindeki çiftçiler piyasada oluşan aşırı arz nedeniyle ürünlerini maliyetinin çok altında satmak zorunda kalıyor. Bir çiftçi bu yıl rekor düzeyde patates hasadı yapmasına rağmen düşük fiyatlar nedeniyle 400 ton patatesi biyogaz tesisine göndermek zorunda kaldığını belirtti. Üretici, gıda yetiştiriyoruz ama sonunda çöpe atıyoruz diyerek duruma tepki gösterdi. Uzmanlara göre bu yıl Almanya genelinde 13 milyondan fazla ton patates üretildi. Bu miktar son yılların ortalamasının milyonlarca ton üzerinde. Geçmiş yıllarda yüksek fiyatlar nedeniyle birçok çiftçinin patates üretimine yönelmesi bu yıl ideal hava koşullarıyla birleşince piyasada ciddi bir arz fazlası ortaya çıktı. Çiftçiler arasında en büyük tepki ise market zincirlerine. Yerli patatesler depolarda kalırken süpermarket raflarında Mısır ve İsrail gibi ülkelerden ithal edilen patateslerin satıldığını söylediler.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten ilginç bir konu. Patates fiyatları. Bu yıl Almanya'da dehşet bir patates üretimi var. Az önce haberde de rakamları sizlerle paylaştık. Ancak marketlerde fiyatlara yansıyan bir indirim var mı? Açıkçası ben onu çok göremedim, ona da rastlamadım. Hani Aldi'de ya da diğer marketlerde gittiğiniz zaman patateslerin fiyatlarında bir düşüş gözlemleyebiliyor musunuz? Siz de bu konuda yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Hani ben o düşüşü açıkçası çok göremedim. Yani çiftçilerin patatesleri satmayıp çöpe atması, tarlada bırakması, çürümeye bırakması anlaşılabilir değil. Eğer gerçekten bir patates fazlalığı varsa neden ithal patates, İsrail'den, Mısır'dan patates getirip vatandaşa pahalı patates satıyoruz? Madem elinizde bu kadar yerli üretim fazlalığı varsa anlaşılabilir bir şey değil. Çünkü gerçekten hani ben fiyatlarda Almanya'da bu yıl patateste öyle büyük bir düşüş görmedim. Bu konuda siz de hani fiyatları yakından takip ediyorsanız eskiye, işte geçtiğimiz yıllara göre bu yıl patates fiyatları ne olmuş bizimle paylaşırsanız biz de bu konuda daha da bilgi sahibi olmuş oluruz. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.